Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çorum mantısı tarif vereceğim. Şimdi sizlere malzemelerimi sayıyorum. bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı taze nane, bir yemek kaşığı salça, beş yemek kaşığı taze yoğurt, iki yüz elli gram çorum mantısı. Evet, şimdi sizlerle birlikte tarifimize geçelim. bir litre suyumu ocağın üstüne güzelce kaynattım. Şimdi gördüğünüz gibi iki yüz elli gram çorum mantımı ekliyorum. Şimdi böyle on beş dakika pişireceğim. Sonra sizlere göstereceğim. Mantılarımı on beş dakika pişirdim. Şimdi süzeceğim. Benim mantılarım tuzlu olduğu için ben içerisine tuz koymadım suyumu haşlarken. Siz mantınız tuzsuzsa koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mantımızın zaten böyle pişince sarı suyu çıkıyor. Şimdi gördüğünüz gibi süzdüm. Şimdi, şimdi bu süzülürken ben de üzerine dökeceğim, sosumu hazırlayacağım. Tavam ocağıma aldım. Tavam güzelce kızdı. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum. İlk önce tereyağımı eriteceğim. Sonra üzerine salçamı ve nanemi ekleyeceğim. Salçam güzelce kavrulsun. Erisin. İsterseniz içerisine çiçek yağı da kullanabilirsiniz. Ama biz böyle sevdiğimiz için ben böyle yapıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi tereyağımı eridi yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı salçamı ekliyorum ve bunu da güzelce kavuracağım. Evet, gördüğünüz gibi salçamı güzelce kavurdum. Şimdi üzerine bir çay kaşığı taze, taze nanemi ekliyorum. İsterseniz siz kurutulmuş nane de ekleyebilirsiniz. Ama biz böyle sevdiğimiz için ben böyle taze nane ile yapıyorum. Kokusu daha güzel oluyor. Evet, şimdi sosumuz da hazır. Artık sizlere sunumunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi mantımın dumanı üstünde. Şimdi üzerine yoğurdumu döküp üzerine sosumu dökeceğim. Yoğurdumuzu biz kendimiz evde mayaladık. Ev yoğurdu, taze yoğurt. İsterseniz siz kese yoğurdu kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi üzerine yaptığım yağlı sosumu dökeceğim. Bir yemek kaşığı döksem yeterli olacak diye düşünüyorum.
Ve iki yemek kaşığı döktük. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Şimdi sizlere de tadına bakarken göstereceğim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.